sen koca vulkan senin liyem. ayağa dur Azerbaycan senin liyem. senden geri biz her şeyi bölebildik senden geri biz hamımız ölebildik neroğlunar senin liyem kösöysen, çürüksen, burada oğul olunların, kara çoban, savur gezen, deli domrul olurların. ayağa dur, ana ayağa dur, sil gözünü ana beten, e bir yakışı bak, serhattinin kemendine bir yakışı bak, ölümünle kalımını ayır dele, dur şimdi, kanunu elim günüm senin liyem, varım yokum senin liyem, şirin yokum senin liyem. yıkın beni söz atından, atın beni tan altına eltin beni, hıncım hıncım çöz yer, söz hıncım, dilim beni didim didim, atın beni, beni, beni tan kalsına, bundardaki bir körpeni silah edin, Geçer seni, geçer beni filas edeyim senin yemeği yaradan, senin yem, mahvolmada Azerbaycan, senin liyim, ya bir merda yatırt bizi, ya bir merda o bizi, ya yeniden yarat bizi, ey yaradan, senin yem, yatmış vulkan, senin ayağa kalk Azerbaycan, senin liyim.